Merhaba sevgili izleyiciler. Nur suresi 16. bölüm 32 ve 33. ayetlerin tefsiriyle devam ediyoruz. 32. ayet. Daha önceki ayetler aileyi korumak için iffetin korunması gerektiğini ortaya koymuş. Bunun için alınması gereken tedbirler açıklanmıştı. Bu tedbirlerden biri de evlenme çağına gelmiş veya evlendikten sonra dul kalmış insanları evlendirmektir. Tefsirciler evlendirin emrinin muhatabı olarak velileri almış ve buradan hareketle velinin evlendirme hakkı ve ödevi üzerinde durmuşlardır. Bize göre burada muhatap yalnızca veliler değildir. Yakından uzağa bütün ilgililerdir. Toplumdur. Köle ve cariyelerin sahipleri izin vermedikçe evlenmeleri mümkün olmadığı, halbuki onlar da birer insan olduğu ve evlenmeye ihtiyaç duydukları bulunduğu için sahiplerine uyarıda bulunulmuş, onları evlendirmeleri istenmiştir. Evlenmenin engellerinden biri de yoksulluk olabilmektedir. İnsanlar yoksul olan kimseye kız vermek istemezler. Yoksullar evlenme giderlerini karşılayamazlar. Bu yüzden bunalımlar, ahlaki sapmalar, sosyal problemler ortaya çıkabilir. İslam toplumunda bir insanın ortalama refahtan yararlanması esastır. Bunu kendi emeği ile gerçekleştiremiyorsa topluluk yardımda bulunacaktır. Ve bu sebeple ayette Allah Teala kullarına şu gerçekleri hatırlatıp yoksullara yardım etmeye teşvik etmektedir. Yoksulluk gelip geçici olabilir. Bugün yoksul olanlar Allah'ın lütfu ve kendilerinin de gayretiyle yarın ihtiyaçlarını karşılar duruma gelebilirler. Ayrıca servet sahipleri evlilik çağı geldiği halde yoksulluk yüzünden evlenemeyen kimselere yardım ödevlerini yerine getirirlerse yoksulluk bir engel olmaktan çıkar. 33. ayetin tefsiri. Evliliğin tek engeli yoksulluk değildir. Engel ne olursa olsun evlenme imkanı bulamayanlar haram olan zina yoluyla cinsel ihtiyaçlarını gidermeye kalkışmayacak, Allah'ın rızasını bütün arzularının önüne geçirerek sabredip iffetlerini koruyacaklardır. Cariyelerin fuhuş yapmaya zorlanmalarını yasaklamayı murat eden Allah buna geçmeden köklü çözümün, yani kölelerin ve cariyelerin hürriyete kavuşturulmasının yollarından birini de daha devreye sokmayı uygun bularak bedelini ödemek suretiyle hür olmak isteyen köle ve cariyelerin mukatebe adı verilen sözleşme taleplerinin kabul edilmesini emrediyor.
Bu emrin bağlayıcı mı, tavsiye ve teşvik mahiyetinde bir emir mi olduğu konusu tartışılmıştır. Sahabe ve tabi'in devri müçtehitlerinin emri bağlayıcı olarak yorumlamaları dikkat çekicidir. Buna Taberi, Zahiriler ve Şevkani gibi daha sonraki bazı müçtehitler de katılmışlardır. Sosyal ve ekonomik durum ile hakim adetin etkisi altında yorum yapan diğer müçtehitler ise nasları zorlayarak farklı durumları birbirine kıyas ederek emrin bağlayıcı olmadığını ileri sürmüşlerdir. Zekat gelirinden kölelerin hürriyete kavuşturulması için pay ayrıldığını, gönüllü harcamalarda da müminlerin bu hususa teşvik edildiğini biliyoruz. Bakara suresi 177, Tövbe suresi 60. Burada da zenginlere bedelini ödeyerek hür olmak isteyen köle ve cariyelere Allah'ın verdiği malından vererek yardımcı olmaları emrediliyor. Yalnızca bu iki emir doğru anlaşılıp uygulanmış olsaydı zaman içinde önemli bir sosyal ve ekonomik kriz yaşanmadan kölelik ortadan kaldırılabilirdi. Çünkü mevcutlar böyle eritilirdi. Kaynağı tek noktaya savaş esiri olma durumuna indirildiği, esirin köle olması da zorunlu bulunmadığı için yeni kölelerde olmazdı. Hazreti Peygamber istemediği halde hilafetin yerini saltanatın alması gibi o köleliğin kalkmasını istediği, Allah da bunca tedbir ve teşvike yer verdiği halde bu uygulama devam ettirilmiş, bu ayıbın kalkması ne yazıktır ki 13 asır gecikmiştir. Kendilerinde hayır görürseniz şartı hürriyet sözleşmesi talep eden kölelerin maddi ve manevi durumunun böyle bir değişime ve tasarrufa elverişli olmasıdır. Tabii bunu da toplumu temsil eden tarafsız heyetler takdir edeceklerdir. Fuhuş mesleğinin çok eski kültürlerde de mevcut olduğu bilinmektedir. Eski ahitte uygun yerlerde örtünüp oturan, müşteri bekleyen, müşteri çıkınca onunla pazarlık eden fahişelerden söz edilmektedir. Tekvin 14. Cahiliye devrinde Arabistan'da da bu meslek icra edilirdi. Cariye olmayan fahişeler yanında sahipleri tarafından bu işe zorlanan ve üzerlerinden para kazanılan cariyeler vardı. Bunlardan Müslüman olanların şikayetleri üzerine bu çirkin uygulamaya son verildi. Cariyelerin yasaktan önce ikrah, baskı altında yaptıkları zinadan dolayı üzüntü çekmeleri de gerekmezdi. Çünkü Allah istenmeden baskı altında yapılan bu tür günahları bağışlardı. Evet sevgili izleyiciler, 16. bölümümüzü tamamladık. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.